I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Günaydın Türkiye. Günaydın güzel insanlar. Bugün on iki Eylül iki bin yirmi. Dün Ankara'da başladığımız yolculuğu akşam saatlerinde bitirdik. Keyifli bir yolculuk oldu. Trafikte bir sıkıntı çekmedik. yüz, yüz on beş, yüz yirmi bandında seyrettik. Ankara'da biraz şehir içi, Konya'da biraz şehir içi çıktıktan sonra akşam yedi sularında Beyşehir'deki köyümüze ve evimize gelmiş bulunuyoruz. İşte evimiz de burası. Biraz da villamsı yani. Heh. Kasmak gibi olmasın. Bu yolculuğumuz sırasında bazen kızım bazen ben arabayı kullandık. Hiçbir sıkıntı görmedik. Benim arabam iki bin on sekiz model Suzuki Vitara. Zaten katlanından da görüyorsunuz. Bu araba Temmuz on altıda, yani iki bin yirminin Temmuz on altısında Derya Usta'nın sayesinde sağ olsun I M F tasarruf, I M S doğru söyleyeyim, I M S tasarruf cihazı takıldı. O günden beri ilk defa uzun yola çıktı ve uzun yolda bir deneme şansımız oldu. Bu deneme şansımız üzerine bu arabanın fabrika verileri, yani laboratuvar ortamında hazırlanan veriler uzun yolda dört nokta dokuz. Biz yaklaşık dört yüz elli kilo yükümüz ve yüz yüz yirmi bandındaki seyrimizle birlikte üç yüz seksen sekiz kilometre yolda beş nokta iki litre benzin yaktık. Bana göre çok ideal bir durumdur bu. Fevkaladenin fevki. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Uzun yol gitmek isteyen, uzun yolda keyifle arabasının kaymasını, keyifle Derya Usta'nın dediği gibi bir hiç kadar gazla araba sürmesini, rampaları keyifle çıkmasını tavsiye ederim. Denemesi bedava. Merak eden benim adım Ali Yazıcı'dır. Derya Usta'dan benim telefonumu alabilir, bana telefon edebilir. Ben de ilk defa böyle bir şeyi tele- denedim ve çok memnun kaldım. Emeği geçenlere, akıl edenlere, herkese teşekkür ediyorum.
Derya Usta'ya ve çalışanlar, çalışanlarına saygılarımı gönderiyorum. Gördüğünüz gibi ortalama beş nokta iki, bu arabanın fabrika değerleri dört nokta dokuzdur. Sadece tasarruf yapmak isteyenlerden ama sürüş, sürüş keyfi yaşamak isteyenlerin, arabanın akışını görmek isteyenlerin bir hiç kadar yol, yolun, bir hiç, hiç, bir hiç kadar gazla yolun nasıl gidileceğini öğrenmeleri için tavsiye ediyorum. Teşekkürler ediyorum. İyi günler diliyorum. Önceki videolara ek bir şey daha söyleyelim, onu atlatma, atlamayalım. Ankara-Konya arası, yani aşağı yukarı üç yüz kilometrelik yolda devamlı klimamız açıktı. Yani arabamızda dört yüz elli kilo yük ve klima full açıktı. Bunu da belirtelim. Klimanın açık olduğunu söylemeyi unuttum. Yanlış anlamasınlar, kapalı klima değil. Ama Konya'dan Beyşehir'e kadar hava müsaitti. Klimayı kapatarak geldik ve köyümüze de öyle geldik. Saygılar, saygılar, saygılar.